Bugün nasıl çıkalım abi? İki taraf dolu, rüzgar altına atıp ileri şey mi yapalım?
Evet abi. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Klasik mod.
Klasik mi?
Rüzgar altını
Ben karaya atıyorum.
attın. Bitti. Birinci halattan kurtulduk. Rüzgar altını attık. Tekne zaten tek köşeden tekne olduğu için rüzgar üstüne doğru atıyor.
Zaten hafif ileri verip tekneyi çekiyorum.
Tamam. Hafif ileriye veriyoruz.
Tonozu atacağız.
Tonozu çözdüğümüzde kaymasın diye. Anladım.
Hı hı. Ha tamam şöyle.
Aynen.
Aynen öyle. İleri verdik. Tonumuzu, tonozumuzu attık.
Tonozu çözdük.
At, atmasını bekliyoruz.
Batmasını bekliyoruz.
Ben biraz ileri veriyorum.
Aynen.
Teknenin başını düzeltelim diye.
Tamam. Tamamdır. Battı tonozumuz.
Attı. Biz teknenin başını düzeltmeyi bekliyoruz.
Tamam. Ben de
Yavaştan geliyor zaten. Sen oraya elini tutuyorsun.
burayı çözdüm. Seni bekliyorum. Boşalabilirsin. Rüzgar atsın bisiklet. Evet. Şimdi sekizi artık çözdüm. Kıyıya atıyorum ve çıkabiliriz rüzgar üstüne doğru.
Aynen. Ben başı düzeltince
Aynen.
yavaştan çıkıyorum.
Rüzgar da bizi birazcık attı. Fazla çekilişlik. O kadar şiddetli bir hava değil.
Aynen.
Dümdüz.
Teknelerin tonozlarına bakarak
Güzel.
zaten iskele kurtarınca yavaştan çıkıyorum. Bu tarafa da bakıyorum.
Aynen. İskelemiz kurtardı, sancağımız kurtardı.
Şöyle.
Diğer teknenin tonozundan çok korkmuyoruz, çok kaymadığımız sürece. Çünkü pala buranın altında.
Tamam.
Salmadı ön tarafta, kurtulunca rahat bir şekilde çıkıyoruz. Ben de miçon olarak <laughs> halatları elliyorum.
Halatları elliyorum.
İçeriye atıyorum. Ana yelkenin önce rüzgara doğru dönüyoruz. Rüzgarı kafadan alıyoruz ana yelkeni basarken. Her zaman da önce ana yelkeni basıyoruz.
Balıkçıya bakıyorum.
İskotayı da biraz boşladım ki rüzgarın küçük salınımı ile beraber yelken de ortada dursun. Sonra ana yelken mandarını buradan çekeceğiz. Alican da rüzgara karşı tutacak. Yelkene bakıyorum aralara sıkışmaması için. Sistem de çalışıyor. Sistem çalışmıyor.
Bir yere sıkıştı.
Tepede mandar fenerin oraya takıldı.
He.
Kurtuldu. Hemen halatı mandarı oradan kenara atarak direkt önündeki dimming light'a takılmıştı. Lazy Bag'in halatına takıldı.
Evet, el kuvvetiyle bu kadar basabildim. Sonra vinç'e geçtim. Vinç'e basıyorum. Sistemin de çalışmasına bakıyoruz. Alican da çok güzel rüzgara karşı tutuyor bizi zaten. En önemli hareket bu. Rüzgara karşı tutması.
Evet, bastık. Artık sancağa doğru çeviriyorum yönümüzü.
Şahane. Evet. Şimdi Alican rüzgardan uzaklaşırken iskotayı da boşluyoruz ki hava tamam çok esmiyor ama yine de işin doğrusunu yapalım.
İskotayı da İskotayı yavaştan
Rüzgardan uzaklaşırken ana yelken iskotasını da boşladık. Tekne çok fazla yatmasın.
Hareketler kurtaracak şekilde kendimizi pişiriyoruz.
Tamamdır.
Devam böyle dar apaz gibiyiz.
Şimdi ne yapalım abi?
Şimdi Cenova'mızı açacağız.
Tamam. Nasıl açayım?
Cenova'mızı açmak için şu anda biz sancak kontrolü, iskele kontrayız.
Evet.
O zaman Cenova'mızın sancak vincinden.
Aynen.
Burayı da ben boşlayacağız. Ve ilk önce furling'imizi açıyoruz.
Furling'i açtık. Sen oradan yol verirken
Ben burayı kontrollü boşlarken Eren hocam da
ben de rüzgar iskeleden geldiği için yelken sancağa gidecek. Sancak iskotayı çekerek rüzgarın da yardımıyla açtık ve kilitledik. İş bitti.
şimdi son bir şey yapıyoruz. O da artık yelkenlerimiz açık. Motorumuzu boşa alıp istop edebiliriz. Ama
Evet, buradaki detay motoru boşaldım. Stop etmek dediğin gibi güzel.
böyle boşa alıp bir de sağa solu kontrol edip
Bugün seyirlerden Apaz seyrini konuşmak istiyorum. Apaz seyri nedir? Teknenin burnunun sıfır derece, arka kıç tarafının yüz seksen derece olduğunu düşünürsek şöyle bir hat oluşuyor. Ve teknenin rüzgar doksan dereceden geldiğiyle gittiği seyrin adına Apaz adını veriyoruz. Önce rotamızı belirliyoruz. O rotaya hangi seyir gitmemiz gerekiyorsa ona göre hareketi sağlıyoruz. Biz şu anda Fenerbahçe koyundayız İstanbul'da. Fenerbahçe koyundan önce dışarıya doğru çıkacağız Apaz seyriyle, sonra daha dar bir açıyla adaya gideceğiz. Rotamız bu ve buna göre seyirler ne istiyorsa onu vermemiz gerekiyor. Apaz seyrinde yelkenlerin ayarı, yani trimi nasıl olur? Eğer biz yelkenlere hareket ettiren halatlara, yatay hareket ettiren halatlara iskota diyoruz. Bu iskotayı sonuna kadar çekersen, bakın yelken dolu ve ben çektikçe de dolu geliyor, geliyor. Sonuna kadar gelir bu. Ama ne kadar çok çekersem çekeyim, Bir yerden sonra doksan dereceden gelen rüzgar, yelkenin bu olduğunu düşünün. Yelkeni ve tekneyi yatırmaya çalışacak. Ama biz ileriye gitmek istiyoruz. Bunu X Y düzlemi olarak düşünebilirsiniz. İleri gitmek istiyoruz. Yapmak istemiyoruz tekne olarak. Dolayısıyla yelkenlerin ayarını boşlayarak yapıyoruz. Yelkeni apaz seyrinde ve diğer seyirlerde de bunu yapacağız. Boşluyoruz. Yaklaşık olarak ön taraf direğin hizasının olduğu yere kadar, pırpırlayana kadar boşluyoruz. Bakın ara ara pırpırlamaya başladı. Pırpırladığı zaman beni çek diyor. Çektiğinde dolduğu an bizim trimimizin maksimum verimle rüzgarı kullanarak götüreceği açıdır. Dolayısıyla yelkeni, aa hızımız yavaşladı, çekeyim değil. Pırpırlamıyorsa önce pırpırlayana kadar boşluyoruz. Pırpırlayınca çekiyoruz. Daha fazlasını çekmiyoruz. Daha fazlasını eğer çekersek bu sefer bize kuvvet yatmaya doğru götürecek. Gelen güç yana doğru, rüzgar altına doğru, rüzgarın çıktığı yere doğru yatıracak ve ilerleme hızımız düşecek. Bundan dolayı da yelkenleri boşluyoruz biraz daha. Apaz ara bir seyirdir. Orta apaz, pupa dediğimiz seyirler vardı. Ana seyirler arasında ikinci olanı apaz ve yelkenler de arada gördüğünüz gibi ne çok çekili ne çok boş. Dolayısıyla apazda orta tarafta yelkenleri kullanıyoruz. Ana yelkeni boşladıysak Cenova'nın günahı ne? Cenova'yı da aynı şekilde yapıyoruz. Cenova'yı da, ama şurada şöyle bir detay var. Cenova'nın alt tarafına bakarsanız Cenova iskotası, yani mavi renkli halatlarımız bizim teknemizde yelkeni aşağıdan çekiyor. Dolayısıyla alt taraf zaten geriliyor ve pırpırlaması daha az. İlk başta Cenova'nın tepe tarafı, twist dediğimiz bir kısım vardı. Cenova daha açık. Onu oradan tutan hiçbir şey yok. Dolayısıyla pırpırlayacak ilk kısım Cenova'nın tepesidir. Tepeye de rüzgar üstünden şöyle bakabilirsiniz. Rüzgar altından bakabilirsiniz. Ayağını yapacak. Bakın Cenova şu anda pırpırlıyor. Ön taraf salınım yapıyor. Salınım yapıyorsa, pırpırlıyorsa her zaman beni çek diyordu. O zaman vinç kolunu koydum. Yaptığım işe böyle arkayı dönmüyoruz. Nereye etki ediyorsa oraya bakıyoruz. Döndüm. Öne bakıyorum. Pırpırlaması kesilene kadar çektim. Ondan sonra tekrardan şu aradan görebiliyorsam, göremiyorsam da yukarıdan yelkenlere bakarak tepesini pırpırlayıp pırpırlamamasına bakabiliriz. Bu tabii ki de Cenova üzerinde tüylerimiz de mevcut. O tüylere bakarak da kullanabiliriz. Ama şu anda genel kaba trimini yelkeni, yani ayağını bu şekilde gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda seyirlerde yelkenler yaklaşık birbirlerine Paralel çalışması gerekiyor. Yani bir yelken çekili, diğer yelken boş kullanmıyoruz. Bu demek ki ikisinden birinde bir yanlışlık vardır. İki yelkeni birbirine paralel kullanmaya çalışıyoruz. Paralel olan kısımları da bakın yelkenin ön tarafında taç işareti olan yerler var. Hemen gideyim. Yelkenin burasında, yani ön yakasında taç işareti olan e, kısımlar var. Her yelken teknede tabii ki de bu yoktur. Markasında olduğu için orada taç var. Ama yelkenin bakmanız gereken kısım açısından söylüyoruz. Ön yakası pırpırlıyorsa yelkeni çekeceğiz ve birbirine paralel yapacağız. Bakın ana yelkeni biraz küçük küçük pırpırlıyor. Ne diyordu yelken pırpırlıyorsa? Beni çek diyor. Çünkü koydan çıktıkça rüzgar dönüyor. Biz de yelkeni ona göre ayarlıyoruz. Yani biz yelkeni bir kere ayarını yapıp, trimini yapıp tekrardan oturmuyoruz. Yoksa böyle oturursam bu yelken pırpırlarsa gitmez bu tekne. Gitmesi için de devamlı ayarını, trimini değiştiriyor. Şimdi biz biraz daha rotamız gereği adalara gitmek istiyoruz. Rüzgar da adalardan gel geliyor. Ama biz rüzgara karşı gidemiyoruz. Rüzgar en yakın kırk beş derecelik açıyla, teorik bir açıdır bu. Bazı teknelerde bu daha aşağıda veya daha yukarıda olabilir. Ama teorik teknenin burnuna rüzgarın kırk beş derecelik açıyla geldiği durumlarda rüzgara yaklaşabiliriz. Buna da orsa seyri diyoruz. Şimdi yelken dönelim orsa seyrine doğru. Rüzgara doğru yaklaşalım. Ve bakın yelkenler ne oluyor? Pırpırlıyor. Rüzgar yaklaştıkça pırpırlıyor. O zaman ne diyor? Yelken hatırlarsanız beni çek diyordu. Çekiyoruz yelkeni. Yelkeni çekiyorum. Çekiyorum buralarda. Hoca çektikçe doluyor. Gözü bir karga yaptığımız işte. Evet. Çektik. Şimdi sırada Cenova var. Cenova'mız da pırpırlıyor. Cenova'yı da yine artık ana yelkeni çektiğimiz için çok net görebiliyorum. Cenova'yı da çekiyorum. Ve bakın çekerken Cenova'nın alt tarafına etek deriz. Kum tellerin, vardavelaların, tellerin yani dışında kaldı. Ya, rüzgara yakın açıyla gideceksek yelkenleri de bize yaklaştırmamız gerekiyor. Gidiyorum, onu içeri alıyorum. Ama giderken rüzgarın çıktığı taraftan, teknenin yatacağı taraftan gitmiyoruz ki düşme ihtimali olmasın. Rüzgarın geldiği tarafa, rüzgar üstü diyoruz. Oradan gidiyorum. Tutunarak Bakın hem tutundum hem küçüldü. Bumba gelmesin. Ola ki ters bir tramola atarsa, dönüş yaparsa gelmesin diye hem küçülüp hem tutunarak gittim. Ve biraz daha yelkeni alıyoruz. Yelken pırpırlıyordu. Çektim, doldu. Yelkenin ayağını yani trimini bu şekilde yapıyoruz. Orsa ne? Rüzgarın geldiği noktaya hiçbir yelken tekne dümdüz gidemiyor. En yakın kırk beş derece açıyla gidiyor. Bu kırk beş derece açıyla gittiğimiz seyre orsa seyri diyoruz. Rüzgara en yakın açıyla gittiğimiz seyirdi ve bakın yelkenler de bize en yakın. Demek ki rüzgara teknenin burnu yaklaştıkça yelkenler de bize yaklaşmaya başlıyor. Aradaki seyrimiz neydi? Apas, yani rüzgardan uzaklaşıyoruz. doksan dereceye dönüyoruz. Rüzgardan uzaklaştıkça yelkenler de bizden uzaklaşmaya ve o pırpırlama trimine bakarak ayarlamaya başlıyoruz. Orsa seyri, yani rüzgarı kırk beş derecelik açıyla giderken yelkenleri çektikten sonra Cenova'mızdaki veya filomumuzdaki küçük yelken teknelerdeki ön sağ yelkenine filom diyoruz. Tüyler var. Bakın bir kırmızı tüy var. Rüzgarın geldiği taraf, yani rüzgar üstü tarafta. Bir de arkada gölgesini gördüğümüz yeşil renkli tüyler var. Bu kırmızı ve yeşil tüyleri birbirine ve denize paralel yapmaya çalışıyoruz. Amaç rüzgar üstünden gelen rüzgar, rüzgar altından gelen rüzgar akışkanlar dinamiğine göre yelkenden çıktıktan sonra arkada birleşecekler. Bu iki akışkanlığı Bernoulli kanunu dediğimiz hız basınç farkıyla tutarak rüzgarı hissedebilmemiz, alabilmemizi sağlıyor. Eğer rüzgara çok yaklaşırsak, şu anda Ali Can'dan rica ediyorum, rüzgara çok yaklaşırsak bakın hop rüzgar üstü tüy bozuldu. Yani kırmızı tüy bozuldu. Bu demektir ki rüzgara çok yaklaştık. Ve bakın yelkenler de pırpırlıyor. Ne demiştik? Pırpırlayınca çek demiştik ama yelkenler sonda zaten. Daha fazla çekecek yerimiz yok. O zaman dümenci birazcık sancağa doğru dönüyor ve hemen döndükçe bakın yelkenler toparlıyor. Paralel oldu. Demek ki rüzgar üstü tüy bozulunca oradaki hız basınç farkını sağlamak için hafif rüzgar altına doğru dönüyoruz. Rüzgar altındaki tüyü bozarsak, yani rüzgar altına çok dönersek, bakın kameranın arkasından da gözüküyor döndüğümüz. Rüzgar altına doğru dönersek bu sefer rüzgar giremediği için arka tarafa rüzgar altındaki tüy ölüyor, bozuluyor. Rüzgar altındaki yelkenin arka tarafındaki tüyü paralel yapmak için hafif rüzgar üstüne dönüyoruz ve paralel oldu. Bu açıda dümenle çok ince bir hareketle yavaş yavaş oynayarak gidiyoruz. Bakın buradan dümenle Alican'ın ne kadar az oynadığını, artık Alican bu işlerin e, çözdü. Çok rahat kralını yapıyor. Ben video çekiyorum o denize çıktığımda yanında. <laughs> Ee, ne kadar az dümenle oynayarak bakın tüyleri paralel yapıyor. Bu önemli. Dümeni çok fazla oynamasına gerek yok. Dümeni ağırlığını hissederek, teknenin gidiş yönünü, çekişini hissederek ilerlemeye çalışıyoruz. Evet Alican, var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok hocam, aynen dediğiniz gibi. Çok fazla oynamaya gerek yok. Buradan tüylere bakarak, bir de sağımızda solumuzda ne var ona bakarak sessiz sakin gidiyoruz.
Güzel.
Denizin keyfini çıkarıyoruz.
Arka tarafta da bulutlar da muhteşem çıkıyor şu anda. Tam fotoğraflıksın.
Evet, şurada da bir vapur geliyor.
<laughs> Güzel. Bakın.
Ona göre
Biz yelkenli tekneyiz ama oradan bir vapur geliyor. Normalde yol hakkı bizde. Fakat siz siz olun. Her zaman kim yol veriyor Alican?
her zaman biz yol veriyoruz.
Aynen, ne olursa olsun hep yolu biz veriyoruz. Ee, onlardan kaçabilelim diye. Peki yol nasıl vereceğiz? Şimdi rüzgar üstüne doğru dönemiyoruz. Çünkü en yakın açıyla gidiyoruz. Rüzgar altına dönersek gemiye döneceğiz. O zaman bir manevra yapmamız lazım. Bu manevranın adına da tramola diyoruz. Şu anda iskeleden rüzgarı kırk beş dereceyle alıyoruz. Döneceğiz ve rüzgarı sancaktan kırk beş dereceyle alacağız. Bu sırada hadi Alican dönelim. Bakın rüzgar altı iskotasını tuttum ve kilitten bir kere çıkardım. Elimde tutuyorum. Alican rüzgar üstüne doğru, iskeleye doğru dönüyor.
Yavaş yavaş.
Cenova pırpırladığı zaman vinçten tamamen çıkartıyorum bunu ve öbür taraftaki halatı, iskotayı çekiyoruz. Bakın Cenova geliyor, dönüyor ve iskeledeki rüzgar, çünkü sancaktan gelince iskeleye doğru atacak. İskotayı çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi çektik ve sıkıştırdım. Bakın kilitledim. Sonra Cenova'mız boşsa biraz daha vinç koluyla bunu alabiliriz. Hiçbir dert yok. Fazlasını aldık. Çekiyorum. Yelkenimiz gergin oldu. Tüylerimizi paralel kullanmaya devam ediyoruz. Ve bakın ne oldu bu sefer tramol attığımızda? Rüzgar üstü tüyün rengi yeşil oldu. Rüzgar altı tüyün rengi kırmızı oldu. O yüzden rüzgar üstü ve rüzgar altı tüylere göre bakıyoruz. Renklere göre değil. Ve bakın şöyle adaya doğru, adanın açığına gidiyorduk. Bir manevra tramol atarak bu sefer sancaktan kırk beş derece aldık. Ve doksan derecelik yaklaşık bir dönüş gerçekleştirdik. Rüzgarı şu anda nereden alıyoruz Alican?
Şu anda rüzgarı sancaktan alıyoruz.
Sancaktan. Yaklaşık kaç derecelerden alıyoruz?
Şu an yaklaşık kırk kırk beş gibi.
kırk kırk beş derecelerden alıyoruz. Çok güzel. Hangi seyir gidiyoruz?
Şu an Orsa seyri.
Orsa gidiyoruz. Peki biraz önce de Orsa gidiyorduk.
Önce de Orsa gidiyoruz.
Bu ikisini nasıl ayırt edeceğiz abi?
O zaman rüzgarın geliş yönüne göre sancak kontra ve iskele kontra diyoruz.
Güzel. Rüzgar şu anda sancaktan mı iskeleden mi geliyor?
Sancak, şu an sancaktan geliyor.
Sancaktan geliyor. Bakın rüzgar geliyor. Yelkenler iskelede. O zaman hangi konta gidiyoruz?
O zaman sancak kontra.
Sancak konta. Güzel. Yani adımız Sancak kontra Orsa oldu şu anda.
Evet, sancak
Biraz önce tramola atmadan önce rüzgarı nereden alıyorduk?
Diğer taraftan iskele tarafından.
İskeleden alıyorduk. Hangi kontra gidiyorduk?
O zaman da iskele kontra.
İskele kontrolüne gidiyorduk. Ve bakın tramolaya attık. Gemiden uzaklaştık. Yolumuzu verdik. Biz de açığa doğru gidiyoruz. Şimdi yine Apaz seyre gidiyoruz. Apaz rüzgar tekneye doksan dereceden geldiği açıdaki seyirde. Rüzgarı arkadan alacağız. Rotamızı Ataköy tarafına doğru İstanbul'da döneceğiz ve arkadan almaya başlayacağız. Sonra bir manevra yapacağız. Bunu nasıl yapıyoruz gösterelim. Şimdi rüzgar altına doğru dönmeye başlıyoruz. Buna kafayı açmak diyoruz. Rüzgar üstüne dönmeyi de orsalamak diyoruz. Rüzgar altına doğru döndükçe, rüzgar arkamızdan gelmeye başladıkça pupa seyre gidiyoruz. Arkadan geldiğinde rüzgar gittim seyre pupa diyoruz. Rüzgar arkadan geliyorsa yelkenlerin açısını da iyice boşluyoruz ki gelen rüzgar doldursun, bizi ileriye doğru götürsün. Boşluyoruz. Boşladım. Yelken gittim. Evet. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir husus da şu. Bumba dediğimiz metal parça, bumbanın arkasında direği tutan teller var. Çarmık telleri. Ona değmeyecek. Ona değdiği zaman yüklenirse eğer zaman içerisinde zarar verebilir. Metal metale çarpabilir. O yüzden pupada, yani rüzgar arkadan geldiğinde maksimum boşlamamız tellere değme hizasına kadar. O da maksimumu tellere değmeden önce kestik. E ana yelkeni boşladım. Cenova'nın günahı ne? Cenova'yı da boşlayalım. Böyle alttan geçtim. Cenova'yı da öne doğru bakarak avucumu koydum çapraz olmadan. Öne doğru bakarak boşladım ve yelkenleri yine paralel yaptık. Fırpılamamasını sağladık. Pupa seyrine geldik. Pupa giderken rüzgar altına doğru dönmek istediğimizde rüzgar iskeleden gelmeye başlayacak. İskeleden geldiğinde de yelkenleri sancağı bu tarafa doğru atacak. Özellikle burada tehlikeli olan ana yelken, bakın halat boşalarak böyle gelecek. Bu risk. Hem bir anda dolacağı için donanıma zarar verebilir, hem bizim kafamıza bir yere takılabilir. Yukarıda ayakta birileri varsa onun kafasına bomba, metal parçamız çarpabilir. Bunu engellemek için güvenli atıyoruz. Bu güvenliği nasıl yapıyoruz? Rüzgar arkadan geldiğinde teknenin tam kıçından yüz seksen dereceden de gelse pupa, yüz yetmiş dereceden de gelse pupa, yüz altmış dereceden de gelse pupa, bunların hepsi pupa. Pupanın özel bir konumu var. Rüzgar yüz seksen dereceden geldiğinde, yüz seksen dereceden geldiği zaman ana yelkenin önüne rüzgar giremiyor. Ana yelken kesiyor. Dolayısıyla yelken her iki taraftan da dolabilir. Hadi yapalım. Rüzgar altına doğru dönelim. Buna kafayı açmak diyorduk. Tamamen yüz seksen dereceden rüzgarı alacak şekilde yavaş yavaş, burada hızlı değil, yavaş yavaş dönüyoruz ve bakın Cenova boşaldı halat. Diyor ki artık ana yelkenin arkasında kaldım, rüzgarı alamıyorum diyor.
O zaman öbür tarafı boşluyorum. İskeleyi boşladım. Sancak iskotayı, diğer iskotayı çektim ve Cenova öbür tarafa geldi. Bu duruma bakın, ana yelkenle Cenova'nın farklı taraflarda olduğu tek durum budur. Bu duruma ayı bacağı adını veriyoruz. Yabancılar buna butterfly diyor, kelebek diyor. Bence daha güzel. Ayı bacağı yaptık ana yelken Cenova. Tehlikesi şu. Dümenci çaktırmadan iskeleye, yani rüzgar altına dönerse rüzgar iskeleden geleceği için ana yelkeni çat diye öbür tarafa atabilir. Tehlikelidir. Veya rüzgar dönerse iskeleye yine ana yelkeni atabilir. Tehlikelidir. Bu yüzden daha güvenli bir şekilde atıyoruz ve dümencinin çok konsantre, dikkatli olmasına gayret ediyoruz. E, iskeleye rüzgar altına döneceksek, yolumuz orasıysa, yelkenin de geleceğini biliyorsak bunu güvenli bir şekilde atacağız. Nasıl? Geldim. Ana yelkeni çekiyorum. Bakın iskotasını çektim. Ortaya geldi. Ve yelken öbür tarafa geçti. Dümenci de hafif iskeleye doğru dönerek rüzgarı iyice iskeleden aldı ve ana yelkeni tekrar boşladık. Tekrar pupa gittiğimiz için boşladık ve ana yelkeni güvenli bir şekilde attık. Burada Cenova'nın detayı önemli değil. Çok dolmuş, çok dolmamış. O sadece öbür tarafa geçtiğinde diyor ki ben geçtim. Ana yelken de yanıma gelebilir diyor. E biz de manevramızı yapacaksak ana yelkeni öbür tarafa iskotasını yatay yönlendiren halatı çekerek attık. Bu manevraya da kavança adını veriyoruz. Kavança. Bir tane daha atalım Alican hemen sıcağı sıcağına. Şimdi amacımız sancağa rüzgar altına gitmek. E rüzgar sancaktan geleceğini, yelkenlerin de dolayısıyla iskeleye gideceğini biliyoruz. Sağa döndüğümüzde, sancak tarafa döndüğümüzde. O zaman bunu güvenli olarak atalım. Bu geldiğinde tehlikeli olabilirdi. Ne yapıyoruz? Önce rüzgar altına doğru dönüyoruz. Cenova tersleyene kadar. Bakın boşaldı Cenova. Boşaldığında artık dümencinin dönüşü durdu ve Cenova'yı çekerek öbür tarafa aldık. Buna ayı bacağı diyorduk. Ayı bacağımızı yaptık. Cenova artık öbür tarafa geçtiyse diyor ki ana yelken de benim yanıma gelebilir. Ana yelkeni o zaman tekrardan çekiyorum. Ortaya geldi. Bakın şu alan kısaldıkça güvenliğimiz artıyor. Yelken öbür tarafa doğru geçti. Ve bakın yelkeni tekrar boşluyorum. Çünkü yine rüzgar arkadan geliyor. Bir anda vurup bizi yatırmasın. Yeniden boşladık yelkeni ve dümenle beraber artık şimdiki rüzgar üstü Biraz önceki rüzgar altına doğru dönüp rotaya giriyoruz. Bu manevraya da kavança adını veriyoruz. Bu bu kadar kolay manevra değildir. Tehlikeleri, riskleri vardır. Esen havada çekemeyebilirsiniz. Dolayısıyla vinçlemeniz kuvvetli bir şekilde gerekebilir. E, iyice tekneye hakim olmadan bu manevrayı çok fazla hafif havalarda çalışmadan esen havada girmemekte fayda vardır. Açık ve net söyleyeyim. Çok hafifse hava, yelkeni şuradan bile biz yarışlarda yapıyoruz. Böyle sekiz knotlık on knotlık havada yelkeni ana yelkenci çekerek öbür tarafa da atabiliyor. Çünkü hem eline aldığı için halatın kimseye dolanma ihtimali olmuyor. Hem burada kimse olmadığından dolayı yarışta herhangi bir risk barındırmıyor. Hem de hızlı geçiriyoruz. Ama bu yarışlarda, yarışta değilseniz güvenlik her zaman ön planda, güvenli bir şekilde şu açıyı küçülterek atıyoruz. Alican, bir tane yanlış yapalım. Yanlışımız ne? Rüzgar altına gitmek istiyoruz. Dümenci dönüyor. Dönelim. Dümeni bastı iskeleye doğru. Rüzgar altına doğru dönüyoruz. Rüzgarın iskeleden gelecek mecbur oraya dönüyorsak eğer. Ve ana yelkene bakalım ne oluyor. Ben de biraz kaçayım, kendimi koruyayım. Bakın ana yelken özellikle Cenova'yı da unuttuk, bıraktık. Dümenci bastı böyle dümeni diyelim. Bakın ana yelkende rüzgar iskeleden geldiği için çat diye sancağa doğru şu havada bile ne kadar ters gitti. Bunu engellemek için, bu güvenlik önlemini alabilmek için yapıyoruz. Cenova'yı da hemen terste kaldı. Düzeltiyorum. Öbür tarafı boşladım. Sancaktakini çektim. Doğru pozisyona geldi. O yüzden ayı bacağı, kavança kısmını iyi çalışmak lazım. İyi hakim olmak lazım. Biraz önceki pozisyon esen havada size, malzemeye ve ekibinize risk oluşturabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.